Vengeful 4 level çok açıldı orada. Çok fazla damage yiyor. Ravage geldi. İki kişilik Dream Coil ardından Carry'i de kesmeyi başardılar. Üstüne bir de support kill'i. Gayet başarılı. İlk Ravage'a iş yaptırdılar. Dream Coil'e de iş yaptırdılar. Fatal Ending geldi. Orada ultisi mevcut. Yalnız Silence target oluyor. Tidehunter'ın Ravage'ı var. Bakalım şimdi basarsa iki kişiye tutacaktır. Tidehunter Ravage bekletiyor. Dream Coil geldi. İki kişiye Dream Coil tuttu orada. Doom'un. Evet, stun başarılı. Üstüne bir de slow geldi. Silence yapamadı. Ravage ile beraber Fatal Ending'i yakaladı.
Ravage.
Arkadan dolaşmıştı. Stun'la beraber Vengeful Spirit'te kalıyor. Swap'la beraber Tidehunter'ı kurtardılar. Bakalım devam ediyorlar. Şimdi bir support kill'i daha almayı başardılar. Clinkz orada bakalım ne kadar şanslı. Pek de değil. Sonuçta Dust'ı
Dust basıldı zaten.
Clinkz hala Desolator'ı bitirmedi. Şimdi ulti mevcut değil. Ravage cooldown'da ama buna rağmen Beastmaster çok açıldı, için aradan çıkarttılar. Kesk herkese sekiyor. Ulti şimdi açıldı Death Ward. Queen of Pain ultisi de orada Gate'in canını çok fazla düşürdü. Dream Coil orada Clinkz'in yürüyüş alanını bayağı bir sıkıntıya sokmuştu. Phantom Lancer gir çık yaparak orada double kill aldı. Doppelganger skill ile de güzel dodge'luyor. Team wipe aldırıyor. Olay çıktı.
Beraber.
Kavga çıktı.
Hani hangi cümleyi seçsem daha doğru diye bir düşünüyorum açıkçası ilk baş.
Şimdi bak bak bak. Solo bir şekilde girdi o. Aegis'a da güveniyor. Ravage geldi şimdi Tinker'la beraber hızlı inişi double kill kalıyor. Orada Tidehunter'a Fatal Ending. Oradan nasıl çıkacak bilen yok. Bakalım Blink ile çıkabilecek mi Silence gelişine?